Network marketing nedir? Bu alanda çalışan insanlardan neler öğrenebiliriz? Kişisel markanın bununla ne ilgisi var? Kafanızı karıştırmak istemiyorum. O yüzden arkanıza yaslanın ve birçok ilginç bilgiler sizi bekliyor. Ben Şükran Hacı. 8 yılı aşkın süredir uzman pazarlamacı olarak çalışıyorum. Tüm bu süre boyunca ne anladım biliyor musunuz? Kişisel markanız olmadan bir şeyin tanıtımını yapmak ve hatta para kazanmak daha zor oluyor. Her şirketin arkasında insanlar vardır ve aslında alışveriş dediğimiz şey bu insanlar ve başka insanlar arasında gerçekleşir. Bu gerçeklik son birkaç yıldır dijital dünyada bir trend haline geldi ve bu gerçeklik network marketing olarak ifade ediliyor. Peki nedir bu network marketing? Ağ pazarlaması yalnızca ürünü satmakla kalmayıp yeni satıcıları da kendine çeken bağımsız bir distribütörlük ağının oluşturulmasına dayalı bir iş modelidir. Electrolux, Avon, Tupperware, Herbalife gibi büyük Amerikan şirketleri büyük ölçüde bu özel iş modelini seçtikleri için büyüdüler. Bu şirketlerin en aktif ortaklarının bulunduğu ağlardaki distribütör sayısını birkaç bine ulaşıyor. Avon kozmetik ürünleri satıyor. Üstelik birkaç mağazası olmasına rağmen internet mağazaları yok. Satışların büyük kısmını ağ pazarlaması yoluyla gerçekleştiriliyor. Bölge müdürüyle anlaşma yapan herkes markanın satıcısı olabiliyor ve markanın ürün kataloğunu ve orijinal fiyat listesini alabiliyor. Bundan sonra satıcı potansiyel müşterilere kozmetik ürünleri hakkında bilgi veriyor. Kataloğu gösteriyor ve tüketiciler ürünü doğrudan bu satıcıdan sipariş veriyor. Satıcı aldığı siparişi kozmetiklerin geldiği ofise gönderiyor. Satıcının marjı katalogda gösterilen fiyatların kendisine daha düşük bir fiyata gelmesidir. Bu nedenle fark kendisine kalıyor. Bu tür bir iş modeli ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıktı. Kurucusu Carl Rehnborg'dur. Çeşitli Amerikan şirketlerinde, petrol, gemi yapımı gibi şirketlerde çalışmak üzere Rehnborg 12 yıl boyunca Çin'de yaşadı. Ve daha o zamanlarda insanoğlunun beslenme bozukluğu, sağlıklı beslenme ve vitaminlerin beslenmedeki rolü üzerine düşünmeye başladı. 1920'lerin ortalarında diğer birçok yabancı ile birlikte hapse gönderildi. Bilhassa bu dönemde farklı gıda takviyelerini denemeye başladı. Çünkü hapishane yemekleri insan sağlığı için pek de uygun değildir. Ancak insan metabolizması için gerekli olan elementleri nereden bulabilir ki? Örneğin demir. Carl bu duruma bir çıkış yolu buldu ve ilk gıda takviyesi paslı çiviler oldu. Rehnborg bu çivilerden parça parça hapishane yemeğine ekledi. Sonra gardiyanlarla ona çeşitli şifalı otlar getirmesi için anlaştı. Carl Rehnborg'u takip edenler sadece hayatta kalmayı değil, aynı zamanda ülkelerine geri dönebilmeyi de başardılar. Rehnborg 1927'de artık Amerika'daydı ve burada farklı gıda takviyelerini bir araya getirmeye başladı.
Bu takviyelerin ana malzemesi olarak da içinde birçok vitamin, mineral, protein ve diğer faydalı bileşimlerini içeren yoncayı seçti. Sonrasında girişimci arkadaşlarına gıda takviyelerini dağıtarak bu tarz bir ürüne talep olup olmayacağını gözlemlemeye karar verdi. Arkadaşları bu ürünleri denemek ve bir yorum yapmak zorundaydı. Eğer bir ürünü beğendiyse gelecekte satın alacaktır. Ancak ürünler olumlu eleştiriler almasına rağmen bu yöntem işe yaramadı. Çünkü arkadaşları ürünlerin Carl'ın onları ücretsiz dağıtmasından dolayı kalitesiz olduğunu düşünüyorlardı. Bundan sonra girişimci bu ürünler için para almaya karar verdi. Ancak ilk etapta yine hepsini sadece arkadaşlarına sattı. Sonuçlar çok hızlı bir şekilde kendini gösterdi. Çok sayıda insan gıda takviyesi satın almaya başladı. Arkadaşları ürünleri kendi tanıdıklarına ve onlar da yine kendi tanıdıklarına tavsiye etti. İnsanlar bu yeni ürünler hakkında daha fazla bilgi almak için Rehnborg ile görüşmek istiyorlardı. Tabii ki Carl tüm talepleri yerine getiremedi. Ardından aklına parlak bir fikir geldi. Rehnborg arkadaşlarına bu gıda takviyelerini kendi tanıdıklarına tanıtmalarını ve satış yaparlarsa karşılığında onlara komisyon ödemeyi teklif etti. Ayrıca arkadaşlarının tanıdıklarına da kendi çevrelerine ürünü daha fazla tanıtarak satış yaptıkları takdirde ödeme yapmaya karar verdi. İşte dünyanın ilk ağ pazarlaması böyle doğdu. Carl Rehnborg'un kurmuş olduğu bu işin özelliği pratik olarak minimum maliyetle büyük karlar elde etmesiydi. Yalnızca ürünün üretimine ve ambalajına para harcadı. 1934'te Carl Rehnborg California Vitamins şirketini kurdu ve ürünün müşterilerini dağıtıcı yani distribütör haline geldiği bu yeni satış sistemi sayesinde şirket reklama tek bir dolar harcamadan hızla 7 milyon dolarlık gelire ulaştı. 1939'da Carl Rehnborg şirketin adını Nutrilite ürünleri olarak değiştirdi. Ancak gıda takviyelerini distribütör aracılığıyla satma ilkesini korudu. Carl'ın iş ortakları yani distribütörleri işe başka yeni distribütörler de davet etti. Onlara ürün hakkında gerekli bilgileri verdi ve herkes kendi tanıdıklarını bu işe davet ederek kendi ağlarını kurmaya davet etti. Şirket tüm distribütörlere ürünlerini tedarik ediyordu ve her birine yalnızca sattıkları ürünler için değil, aynı zamanda ağa dahil ettikleri distribütörlerin bizzat yaptığı her satış için de bir komisyon ödüyordu. Günümüzde çok sayıda şirket işlerini yürütmek için network marketing unsurlarını benimsemektedir. Coca-Cola, Procter & Gamble, Johnson & Johnson, Colgate ve Ford gibi şirketler distribütörler aracılığıyla satış yapıyorlar. Peki Mary Kay'i tanımayan var mı? Mary Kay markasının hikayesi 13 Eylül 1963'te Dallas'ta, Texas'ta ilk Mary Kay ofisinin açılmasıyla başladı.
Sadece 150 metrekarelik bir alanda kurulmuştu. Mary Kay Ash ve kocası 5000 dolarlık tüm birikimlerini bu ofisi kiralamak ve ilk cilt bakımı ürünlerini üretmek için harcadılar. İlk satış ağını organize etmek için 9 bağımsız satış temsilcisi dahil edildi. Mary Kay kendi işini kurmadan önce doğrudan satış konusunda 20 yılı aşkın bir deneyime sahipti. Alanında mükemmel bir uzmandı ve ulusal eğitim direktörü statüsüne ulaşmayı başardı. Mary'nin profesyonel niteliklerine çok değer veriliyordu ve bir gün ondan bir erkek meslektaşını yetiştirmesi istendi. Ancak bu erkek meslektaşı eğitimini tamamladıktan sonra Mary Kay Ash'in başına müdür olarak getirildi ve kendi maaşının 2 katı ödendi. Mary Kay'i kendi şirketini kurmaya iten işte bu durum oldu. Kendim için her kadının başarıya ulaşabileceği bir şirket hayal ettim. Başarıya ulaşmayı yeterince güçlü bir şekilde isteyenlere ve bunun için gerekli maliyeti ödemeye hazır olanlara başarının kapıları sonuna kadar açık olacaktır. Tutkuyla hayal eden ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek için çabalayan herkes başarıya ulaşır, diyor Mary Kay. Sadece 10 yıl içinde Mary Kay Ash şirketini başarılı bir multimilyon dolarlık şirkete dönüştürerek binlerce kadının finansal özgürlüğünü kazanmasını sağladı. Mary Kay şirketini sonsuza kadar yönetecek gibi görünüyordu. Dünya çapında milyonlarca baskı satan 3 kitap yazdı. Kocasının anısına bir hayır vakfı kurarak danışmanlarına kanserin nedenlerini araştırmaları için maddi imkan sağladı. Birkaç yıl sonra vakıf aile içi şiddetle mücadeleye yönelik bir program daha ekleyerek faaliyetlerini genişletti. Ancak bir türlü yorulmak bilmeyen Mary Kay, 1996'da ciddi bir felç geçirdi ve konuşma yetisini kaybetti. Ama ilham verme yeteneğini kaybetmedi. Aynı yıl yıllık düzenlenen bir seminere son kez katıldı. Muazzam bir çaba göstererek son 3 ilham veren kelimesini söyledi. Sen bunu yapabilirsin. Mary Kay dünyaya büyük bir miras bıraktı. Yenilikçi, etkili kozmetik ürünler üreten bir şirket ve dünya çapında yaklaşık 40 ülkede bir iş kurmaya başarmış milyonlarca kadın. Adı bir dünya markası haline geldi. Hayatı ise mutlu ve başarılı olmak için asla geç olmadığını ilham veren bir örneği oldu. Bu kozmetik imparatorluğun kurucusu olan Mary Kay, her birimizin motivasyon ve ilham alabileceği birçok özlü söz geride bıraktı. Bunların bazılarını sizinle paylaşmak istiyorum. İnsanlara önemli olduklarını hissetmeleri için yardımcı olun. Çünkü bu doğrudur. Çoğu zaman insanlar bize neye yanlış yaptığımızı söyleyerek bizi değiştirmeye, yönlendirmeye ve iyileştirmeye çalışırlar. Ancak kişinin doğru yaptığı şeyi bulmak ve eleştiriyi iki övgü katmanı arasında yerleştirmek çok daha etkilidir. Mary Kay övgünün önemini sürekli vurgulardı. İnsanları gelecekteki başarılardan dolayı överek onlarda uyuyan güçleri uyandırırız. İşte bu büyük bir başarının ilk adımıdır. Övgü inanılmaz derecede etkili bir motivasyon aracıdır.
Ne yazık ki övgünün sadece başkaları için değil, kendileri için de ne kadar önemli olduğunu bilmesine rağmen çok az yönetici bunu kullanıyor. En son ne zaman iş yerinde birine "Hey, harika gidiyorsun, burada çıkarttığın işin kalitesinin hayranıyım" dediniz mi? İşte işverenlerin hiç unutmaması gereken bir söz. İnsanlarla yaşadığım deneyim, onların genellikle kendilerinden bekleneni yaptıklarını gösteriyor. İnsanlardan iyi performans göstermelerini beklerseniz bunu başarırlar. Ancak kötü performans göstermelerini beklerseniz onlar da büyük olasılıkla tahminlerinizi boşa çıkartmayacaklardır. Enteresan değil mi? Network marketing sistemine göre çalışan ama diğer taraftan değerleri ve geçmişiyle size ilham veren başka firmalar var mı acaba? Cevaplarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ağ pazarlamasına tekrar dönecek olursak bu sistemin artı ve eksikleri de belirtmekte fayda var. Distribütörler için ağ pazarlamasının birçok avantajı vardır. Neredeyse sınırsız gelir etme imkanına sahip olabilirler. Sürekli kendileri üzerinde çalışabilir, mesleği niteliklerini geliştirebilirler. İşverenlerden ve patronlardan bağımsız olarak çalışabilir. Bir distribütör kendi bütçesinden asgari miktarda yatırım yaparak kendi işine sahip olabilir. Ağ pazarlamasının tüm olumlu yönlerine rağmen bu sistemin dezavantajları da bulunmaktadır. Mesela gelir hiçbir zaman sabit değildir. Ağ pazarlaması yapacak kişilerin ahlaki boyutta mükemmel kişisel niteliklere sahip olması gerekir. Girişimcinin sürekli olarak tanımadığı insanlarla iletişim kurması, onlara ürünlerini sunması ve red cevaplarını duymaya hazırlıklı olması gerekir. İnsanlarla yeterince iletişim kurmuyorsa veya bir müşteriyi nasıl çekeceğini bilmiyorsa beklediği geliri de elde etmeyecektir. Ayrıca girişimci için kişiliğini geliştirmek, ilgi çekici biri olmak ve güven aşılamak da önemlidir. Kişisel marka da bilhassa bu bileşenlerden oluşur ve kişisel marka profesyonel yaşamın en önemli unsurlarından biridir. Bazı faaliyet alanları için ise bu en önemli unsurdur. Markanız profesyonel kimliğinizdir. Unutmayın, başkaları sizi böyle görüyor ve böyle algılıyor. Kişisel marka için ağ oluşturma neden önemlidir? Basitçe bu nedir? Networking, kısaca tanıdığımız insanlardan oluşan çevrenin genişletilmesidir ve temel amacı farklı alanlardan insanlarla iş iletişimi kurmaktır. Herhangi bir kişi hayatı boyunca en az bir kez bir arkadaşına doktor, kuaför, yaşam koçu ve hatta bir restoran önererek bilinçsizce de olsa bir network kurmuş ve faydalı tanıdık paylaşımda bulunmuştur. Networking özünde bilgi ya da kaynak paylaşımına, karşılıklı destek sağlamaya ve karşılıklı ilişkiler yoluyla birbirine imkanlar sağlamaya dayanan bilinçli bir eylemdir. Networking sayesinde insanlarla iş yürütürken ya da günlük yaşamda bağlantılar kurulabilir, karşılıklı destek alabilirsiniz. İş yönetiminde ya da günlük yaşamda size fayda sağlayacak kişilerden destek alabilirsiniz. Yeni tanıdıklar kazanmak ve kişisel gelişiminizi arttırmak için etkinliklere katılın. Eğitimler, seminerler, spor ve kültürel etkinlikler gibi. İşlerine tutkuyla bağlı olan insanlar yeni fırsatlara açıktır ve sizinle tanışmaktan kesinlikle memnuniyet duyacaklardır. Firmanızla iş yapmasalar bile bu insanlar en az yarısı potansiyel müşterilerinizdir.
En azından ürünlerinizi satın alabilirler. Networking, kişisel marka oluşturmada nasıl bir katkı sağlar? Adınız duyulur ve pazardaki varlığınızı belirtmeniz, yeni siparişler almanız ve ortaklık anlaşmaları yapmanız daha kolay olur. Ekonomik yollardan kendi tanıtımınızı yapabilirsiniz. Güvenilir bir kişinin tavsiyesi geleneksel reklamcılıktan çok daha etkilidir ve çok daha ucuzdur. Müşterilerin ve ortakların gözünde güvenirliğiniz artar. Yakın zamana kadar sosyal medya esas olarak insanların eğlenmek için uğraştıkları platformlardır ve sosyal medya hizmetleri iletişim kurmanın başka bir yolu olarak görülüyordu. Zamanla sosyal medya ağ oluşturma, yani networking işletmeyi yürütme ve büyütme çalışmaları için etkili bir araç haline geldi. Ağ oluşturma ve kişisel marka neredeyse her zaman birbirine sıkı sıkıya bağlıdır. Ağ oluşturma kişisel markanızın etkisini artırmanıza olanak tanır ve güçlü bir kişisel marka ise daha etkili bir ağ oluşturmanın yoludur. Bir önceki videoda kişisel markadan ve onu sosyal ağlarda oluşturma yöntemlerinden daha detaylı olarak bahsetmiştim. Açıklama kısmında videonun linkini bulabilirsiniz. Mutlaka izleyin. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve eliniz şimdiden beğeni butonuna uzanmıştır. Bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşın ve bilginin paylaştıkça arttığını unutmayın. Her gün dijital dünyadan en güncel haberleri almak ve trendleri öğrenmek için sosyal medya hesaplarımı takip edin. Bu videonun altında linkleri görebilirsiniz. Şimdilik hepsi bu kadar. En yakın zamanda online'da görüşmek üzere.